J K. Rowling bugün dünyanın en çok okunan yazarlarından biri. Ama bu noktaya gelmesi hiç kolay olmadı. Harry Potter'ı ilk kez yazmaya başladığında bekar bir anneydi. İşsizdi, maddi olarak zor durumdaydı ve depresyonla mücadele ediyordu. Yazdığı ilk kitabı bir kafede el yazısıyla tamamladı. Yayın evlerine gönderdi ve on iki kez reddedildi. Bazıları hikayeyi fazla hayal ürünü, bazıları ise ticari olarak başarısız buldu. Ama o vazgeçmedi. Bir gün küçük bir yayınevi olan Bloomsbury kitabı kabul etti. Ama yayınevinin sahibi bile sadece beş yüz adet basılmasını önerdi. Kızına hediye etmek için alındı o ilk kopyalar. Sonrası mı? HarryPotter kitapları tüm dünyada beş yüz milyondan fazla sattı, sekiz filme uyarlandı, milyar dolarlık bir imparatorluk kuruldu. J K. Rowling ise tarihe geçti. Bazen hayal gücünle dünyayı değiştirmek için sadece bir kişinin inanması yeterlidir ve o kişi önce sen olmalısın.